Şimdi hemen atlamaya geçelim. Hadi atlayalım. Ben ilk atlayacağım ben. Tamam kanka, atla. Hadi ben itebilir miyim? Tamam it, zaten otomatik olarak hareket ediyor. O zaman tamam. İkimiz de atladık. Aa! Aa! Tamam. Ben hazırım. Ben yeniden yukarıya gittim. Peki ben iniyorum. Woo! Yaşasın. Çok eğlenceli. İşte çok güzel. İşte ben bunu atlamak diye buna derim. Hadi bakalım, galiba sıra bende. Uy! Oo. Çok eğlenceli. Neyse en azından hızlı. Değil. Ah, şapkam. Ah, ah, ah. Ay, korktum yani öleceğim diye. Sıra bende. Uy! Ah! Çok eğlenceli. Tamam. En azından. Çok eğlenceli oluyor. <laughs> Oh. Vay canına. Vay canına. Oh, çok eğlenceli ama yine de çok yavaş. Paraşütten hızlı inmeyi düşünüyordum ben. Tamam, indim ben de. Hadi bakalım, atlıyorum. Woohoo! İniyorum herhalde. Woohoo! Bir dakika ya. Paraşütüm yok. Aa! Aa! Aa, rüyaymış. Ödüm koptu bir an. Günaydın oğlum. Hadi kalk da üstünü değiştir ve okuluna git hadi. Tamam anne. Bir an çok korktum öldüm diye. Ne ölmesi, korkutma insanı oğlum. Allah Allah. Hadi git çantanı giy de okula da git. Tamam anne, giydim. Ah, hayır, aferin lan. Ben hiç giydirmeden giydin. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kanka ne yapıyorsun? Hiç, okuldan geldim. Bugün paraşüt atlamaya gideceğiz, unutma. Ne? Hayır, ben kanka gelmek istemiyorum. Hadi ama ya. Arkadaşlarımız tepede bekliyor bizi. Hadi ama lütfen.
Peki. Nasıl gideceğiz? Okuldan izin aldım. Ve dördümüz için aldım. Ve 4000 TL'ye borç olduk. Ne dedin sen? 4000 TL. Ye borçlu kaldık. Ama parayı ben vermem, sen alırsın, haberin olsun ha. Yani hepimizden 10.000 alacaktı. Ben de 4000 vereceğim. Verdim yani sizin karttan. Lan bir yere git ya. Hadi ya, atlamaya gidelim. Bu arada ikimizin çantası da paraşüt. Ne? Dur tahmin edeyim. Evimize girip çantalarımızı değiştirdik. Evet. Vallahi hadi gidelim de kurtulalım şu korkunç şeylerden ya. Hadi kanka, ölüme atlıyoruz. Bir dakika ya. Paraşütüm nerede? Paraşütsüz atlıyoruz oğlum. Hadi kanka, ben gidiyorum. Yahoo! Ah, fena oldu. Neyse, ben de sıra. Uhi! Tamam, şimdi sıra bende. Vaha! Aa, şey. Ben atlamayayım en iyisi. Çok fena düştüler. Akıbete bana! Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün karakterimizi değiştirdim. Yani iki videodur Corn'u kullanıyordum. Şimdi bu sefer de Pumpkin kullanmak istedim. Şimdi arkadaşlar, benim yeni bir kurduğum şey var. Yani biraz bir şeyler anlatmak istiyorum. Video şu an bitti ama biraz da bir şey anlatacağım. Şurada benim kopyam çıkacak birazdan. Heh, tamam, çıktı arkadaşlar. Kopyam çıktı. Oyunda bağları göstereceğim. Bakın, burada ayaklarını böyle çok sevdiğim için böyle copy dedim. Yani kopyaladım. Böyle dur sevledim. Yani böyle o. Yani arkadaşlar, Squid Game'de videosu gelecek. Bakın. Burada kutusu var. Bebeğini daha hazırlamadım ama diğer videoda hazırlayacağım yani. Şu anda yok, bildiğiniz gördüğünüz gibi bebek yok şu an. Yani yapabilirsem yapacağım. Bakın. Bunu bakın böyle adamları oturtturacağım. Bir dakika. Şöyle yavaşlatıp böyle durduracağım.
Böyle yaptıktan sonra şöyle durduracağım. Adamın eline vereceğim. Şöyle.
Abi gel Coco Pops yiyelim.
Ama şöyle yapıp böyle duracak. Ki bakın elinden de düşmüyor adamın. Gördüğünüz gibi aynı silah gibi. Evet, Squid Game'de videosu gelecek. Ama bu video en az 15 like bekliyorum. Hadi eyvallah dostlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.